Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Bahadır Akça. Patatesimizi ektik, yollara düştük arkadaşlar. Hemen en ufak boşlukta. Benim e, motor bisikleti aldığım video on bin falan izlendi. Bayağı güzel bir video oldu. E, motor bisikletlerimiz de güzel. Daha iki yüz kilometre kullanabildim ama e, Kuba Easy Pro'ydu işte. Memnun kaldık. Gayet güzel. Ben koruma demiri falan taktım. Aslında e, nasip olursa onun da ikinci bir videosunu çekeceğim. Niye çekeceğim? Rodajında beş yüz kilometre olduğunda rodaj bakımına gidecek. Ee, ekstra neler yaptım motora? Bir de rodaj bakımında neler yapıyor? Maliyetler neler? Bunlar hakkında bilgilendireceğim sizleri nasip olursa. Ee, daha henüz iki yüz kilometrede ama biraz daha zaman var yani onun için. Bugün İlhan kankim arkada <laughs> uyudu, uyuyacak. <laughs> İlhan'a A T V almaya gidiyoruz. Aynı e, Aydınlar gruptan. Bizim motor bisikleti aldığımız yerden kayınçoyla ben almıştım işte. on bin izlenen videoda görebilirsiniz. Motor bisikleti aldığım videosunda. Sinan'ı da alacağız da bakalım ilerleyen zamanlarda sıra Sinan'a geliyor.
Almayacağım. Almıyorum.
<laughs> Dağ bayır gezmeyi seviyoruz arkadaşlar. Ee, hem kampa falan da gidiyoruz. Motor, A T V buralarda köyde yaşadığımız için bizler için çok kullanışlı oluyor. Bugün de Kuba'nın e, şeyine, A T V'sine bakacağız. Eğer hoşumuza giderse nasip olursa alacağız. Şimdi yollardayız. Afyon'un pat patları arkadaşlar. Afyon'dan çay yoluna döndük. Sağ sol her yer tuğla fabrikası. Bayrağımız da ne güzel duruyor karşıda. Çaya girdik arkadaşlar. Çay ismini <laughs> Karadeniz'e nasıl kaptırmamış hayret. Karadeniz'e yakışır aslında çay.
Aynen aradığınız yakışır ama.
<laughs> Arkadaşlar tekrar Aydınlar gruptayız.
Bro.
İlan üç yüzlük büyük mü geldi? <laughs> Büyük bu. <laughs> Bu güzel de <laughs> üç yüzlük şaftlı arkadaşlar. Vallahi fiyatını dedi de hatırlamıyorum.
iki yüz dört bin lira. iki yüz dört.
Tam hatırlamıyorum. Yanıltmayayım kimseyi.
Arkadaşlar <laughs> şu crosslara baktık da iki yüzlük olmasına rağmen ben ayaklarımın ucunda duruyorum. <laughs> Bayağı büyük bunlar. Ya bunları zapt etmek mesele. Şu çok hoşuma gitti benim. Sinan bu iki yüzlükmüş baksana kanka.
Aynen.
Nova X iki yüz yazıyor bunda.
Motor, motorumuzu bulduk.
Bu çok güzel. <laughs> Tam sana göre. Sahidin motordan. <laughs> Kuzenin?
O da mı alıyor bundan?
Bu, bak o yüz yirmi beşmiş kanka, bu iki yüzlük. Bu daha güzelmiş.
O aynen o daha güzel ya bundan. O şey biraz.
Bunlar maxi scooter mı geçiyor ne? Bunun şekli şemali kontak on numaraymış ya. Benim arabada yok böyle kontak. Gerçekten güzel. Arkadaşlar burada iki tane vardı A T V. Onlar satılmış. Ee, şimdi sattıklarından bir tane ilan bir görmem lazım. Ben bakmadan almam diye. <laughs> Şimdi ona bakacağız bakalım nasip olursa.
Heh.
Kanka bu çok güzel oldu da. <laughs> Büyük de durmuyor aslında sen üstüne binince. Çok büyük durmuyor. Tam iyi duruyor.
Güzel.
Da diğerine bakmak lazım ya. Diğeri daha kibar olacak gibi.
Bilmiyoruz kanki ya.
Bu üç yüzlük, diğeri iki yüz yirmilik miydi?
Aynen.
iki yüz yirmi dedi aynen. üç yüzlük bu. üç yüz yazıyor aynen.
üç yüz de güzel diyor mu?
Yo, üç yüz üç yüz.
Fazla büyüğe de gerek yok diye düşünüyoruz.
Yani. Nereye gidiyor bizim o aletler bizim? Yaylaya mı götüreceğiz?
Easy Pro'lar arkada arkadaşlar. <laughs>
Bunlar ne ışık mı? Biz bakıyoruz şimdi.
Daha acemi arkadaş.
O adın isim neydi?
Ya bir kendim bineyim dedi işte.
İlhan. Aç kontağı, lambaları falan yak, süksel olsun. Video çekeceğiz.
Sen marşa basıyorsun, dur bırak.
Hayır, ben basıyorum.
Ben basmadım.
<laughs>
Ben basmadım.
Aman İlhan.
Geçe, adı neydi?
İlhan.
Kendi mi rolanti ayarlıyor?
Kendisi ayarlar onu. Ayarlar. Geriye de var aynı şekilde. Burada da marşa bak. Rolantisini ayarlıyor kendisi.
Biraz çalışmak
Biraz çalışacak o zaman.
Kullanımına bağlı ayar.
Nasıl İlhan?
Güzel.
<laughs> Tam sana göre değil mi?
Güzel güzel.
İdeal tam.
Tam ideal. Evet, tam bize göre.
Küba ne diye geçiyordu abi bu?
M X iki yüz yirmi.
M X iki yüz yirmi modeli.
Abi ne gidecek? Ha? Bak öyle var ya.
Tam ideal duruyor İlhan senin için.
Tam ya bu biraz tam ideal.
Bana güzel.
Evet Recep abi. Bak Sultan Dağı'na kadar geldik. Bayide kalmadığı için Allah razı olsun.
Değerli, değerli arkadaşlarım sağ olsun yüz on kilometre yol demişler bizim için. A T V lazım dediler. Biz de stoklarımıza kalmadığı için çok sevdiğimiz bir arkadaşımızın daha önce verdiğimiz A T V'sinden göstermeye geldik kardeşimize. Arkadaşımız da çok beğendi A T V'yi. M X iki yüz yirmi modelimiz zaten geçen yıla damgasını vuran çok harika bir A T V'miz.
Ee, klasmanında hem yakıt olarak hem süspansiyon olarak ister arazide ister düz yolda beklentileri çok üstünde bir performans veren iyi bir aracımız. Vergilerden muaf. Kardeşimizin tam istediğine göre bütün hayallerine cevap verecek bir A T V'miz. Buna da şimdiden hayırlı olsun diyelim. Güle güle kullansın.
Off-road geçiyor değil mi abi bunlar?
Off-road diye geçiyor.
Aynen.
Bunlar traktör diye geçiyor. Ee, vergi yok. Sigortadan muaf, bandrolden muaf, e, plakadan muaf.
Ya öyle olması avantajlı.
Sadece otoyollarda çıkma yasağı var bunlar.
Evet.
Zaten kardeşim de otobanda binmeyeceği için herhangi bir sakıncası olmaz. Yakıtı gayet ekonomik.
Aynen öyle.
Kardeşim çok memnun.
Kullan kullanıcısından.
Alırken bu da başka arkadaşlarımıza
<laughs>
Kesinlikle tavsiye ederim herkese.
danıştı. Kesinlikle tavsiye ederim diyor.
Allah razı olsun abi.
Aynen.
<laughs>
Alan ne kadar oldu?
İki ay.
İki aydır sürekli biniyor.
Evet, kilometresi yazıyor orada.
Kaç kilometre oldu?
Baksın abi.
yüz seksen sekiz galiba.
iki yüz seksen sekiz kilometre olmuş.
Benden çok kilometre yapmış. <laughs>
Kardeşim gayet de iyi bakmış ürüne.
Yani.
Evet.
Pırıl pırıl alındığı gibi, benim mağazadaki gibi güle güle kullansın inşallah. Kardeşimize de en kısa zamanda teslim edeceğiz.
Şimdi de hayırlı olsun.
Şimdiden hayırlı olsun diyelim.
Kazası belasız kullanmak nasip etsin inşallah.
Kazasız belasız. Hayırlı sürüşler.
Tamam abi.
Neredeydi bu?
Gayet başarılı.